Efendim her zaman olduğu gibi saygı, sevgi ve hürmet hepinize. Bugün bir Ağustos yirmi iki Pazartesi. Dilerim haftanız geçtiğimiz haftalardan daha iyi geçer. Her ne kadar Türkiye'de hiçbir şey geçmişte olduğu gibi güzel olmuyorsa da biz yine temennilerde bulunalım. Şimdi az önce bir misafirim vardı, değerli bir siyasetçi büyüğüm, Ticaret ve Sanayi eski bakanlarımızdan eskimeyen siyasetçi Sayın Mehmet Dönen ziyaretimize geldi. Bir hasbihal ettik. Yanında değerli arkadaşlarımız vardı. Gerek bölge gündeminden, gerek ülke gündeminden konuştuk biraz. Özlemiştik Sayın Dönen'i. Nihayetinde bu sohbet iyi geldi. Tabii akıllara hemen şu soru gelecektir. Diğer gazeteci arkadaşlarımızı veya farklı S T K'ları ziyaret edecek zannediyorum Sayın Dönen. Hayırdır inşallah. Sayın Mehmet Dönen neden ziyaretlere başladı? Şimdi ben sordum çok net bir şekilde, Sayın Bakanım var mı yeniden siyasete dönüş? Hayır dedi. Ben sadece işte şu son günlerde e, ülkemizde bu provokatör faaliyetler var. Onlarla ilgili hem böyle vatandaşlarımızla, S T K'ların temsilcileriyle, gazeteci arkadaşlarımızla görüş alışverişinde bulunmak, hem de böyle e, bayağı bir uzun oldu ziyaret etmemiştim. E, şimdi fırsat buldum, ziyaret edeyim dedi. Ama ha, bana kalacak olursa şimdi Sayın Bakan'ın bu süreçteki ziyareti birçok kesim tarafından siyasete yeniden yeşil ışık olarak algılanacaktır. İyi mi olur? Zamanında Sayın Bakan'ın yapmış olduğu bölgeye çalışmalar birçok insan tarafından biliniyor. Bunun takdiri seçmenlerindir, bölge halkımızındır. İsterler mi yeniden siyasete girsin Sayın Mehmet Dönen veya istemezler, hayır siz artık siyasete girmeyin derler. Ama demin de söyledim ya, hani Türkiye'de hep eskileri özlüyoruz. Ne yazık ki geçmişi özlüyoruz. Hakkımızda hayırlısı olsun. Ne diyelim efendim? Evet, inanın son günlerde ulusal yayın kanallarını izlediğimde içim cız ediyor. Cız ediyor.
Ruhum kararıyor. Üzülüyorum, kahroluyorum. Niye üzülüyorum, kahroluyorum biliyor musunuz? Birilerinin gülmesinden üzülüyorum. Ha, bizden değil, Türkiye'den değil. Edirne'de biliyorsunuz Bulgaristan'dan geliyorlar, vizeyi de kaldırdılar. Bulgarlar geliyor Edirne'den bir alışveriş yapıyor abi. Aman ya Rabbi, aman ya Rabbi, peynirinden lokumuna, sucuğundan giysisine, elektronik eşyasından hediyelik eşyasına alıp alıp gidiyorlar. Alıp alıp gidiyorlar. Sanki batan geminin malları. Geçen yıl iki bin yirmi birde bir leva, Bulgar levası beş nokta üç Türk lirasıydı. beş liraydı diyelim. Bugün yaklaşık on lira. Yani bir yılda bizim paramızın karşısında iki kat değerlenmiş Bulgarların parası. Haliyle ne yapıyorlar? Diyorlar üf, Allah ucuz, haydi. Edirne'ye akın ediyorlar. Bir kesim, sadece bir kesim memnun. Kim? O da Edirne'deki esnaflar. Fakat onlara da sorsak desek ki sen kazanıyorsun ama Türkiye'deki halkın bu sevinci yaşayamıyor, onlar da üzülecektir. Üzülecektir. Ya hiçbir zaman aklıma gelmezdi Bulgarlara imreneceğim ya. Bak ya Veysel'e bak. Bulgarlara imreniyor ya. Vay be. Vay be. Benim Türk liram nasıl değersizleştin sen de öyle. Bulgarlar gelip günübirlik vizeyi de kaldırdık. Paşalar gibi alışverişlerini yapıyorlar, gülüyorlar, oynuyorlar, eğleniyorlar. Ben kan ağlıyorum. Kan ağlıyorum. Bilmem Avrupa ülkesinden emekli birisi diyor ki hele şu ayki emekli maaşımızla gidelim Türkiye'de bir on beş gün tatil yapalım. Bak sen. Geliyorlar paşalar gibi tatillerini yapıyorlar, eğleniyorlar, gidiyorlar. Ben hala seyrediyorum, boynum bükük. Hala seyrediyorum. Dişini yaptıracak bir tanesi Avrupa'da. Soruyor orada. Diyor ki bu dişi yaptıracak olsam ne kadar? Diyorlar ki işte efendime söyleyeyim iki bin beş yüz üç bin dolar civarında, euro civarında. Diyor ki ben bu parayla Türkiye'ye giderim. Dişlerimi en iyi şekilde kaliteli yaptırırım. Hatta bir de orada bir hafta on gün paşalar gibi her şey dahil tatilimi yaparım, dönerim diyor.
Benim ülkemde de bayat ekmek isteyen, vatandaşa ekmeği vermeyen fırıncı öldürülüyor. Ne diyebilirim ki? Kelimeler kifayetsiz dedikleri işte nokta bu nokta. Kelimeler gerçekten kifayetsiz. Benim ülkemin güzel insanları, işte her şeyi biliyorsunuz, söylemeye gerek yok. Üç katına, dört katına çıktı. Emekli maaşları ne kadar arttırıldı? Hepiniz biliyorsunuz. Söylenme gerek yok, rakamları söylenme gerek yok. Bu kadar acı içerisinde, bu kadar imkansızlık içerisinde kahrolurken paramın, ülkemin güzel parasının değer kaybetmesi nedeniyle komşu ülkelerden gelip burada böyle gülü oynaya alışveriş yapmalarını hazmedemiyorum. Sindiremiyorum. Ben niye yapamıyorum diyorum. Kendi ülkemde. Ben niye yapamıyorum? Benim hakkım değil mi? Bugün daha fazla konuşamayacağım. İyi bir hafta geçirirsiniz umarım.